Merhaba arkadaşlar, bugün hep birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve yanımda Mehmet Ali var. Grubumuz da var. Kulübümüzün adı Şimşekler. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar sıfır kupa olanlar gelebilir.
Evet. Fazladan kupa istemiyorum.
Küfür yasak, espri var. yüz kupa olanlar gelsin yazdım da. Arkadaşlar ona bakmayın. Espri var. yüz
Espri neden var diye sorarsanız arkadaşlar, gülelim, eğlenelim diye.
Aile dostu açık değil kan. Kaydettim. Heh. Küfür yasak, espri var arkadaşlar. Şu anda hiç kimse gelmedi. Gelin biriniz de rahat edik. Ben arkadaşlar kendi çağrıma gireceğim. yedi bin kupa. Değil mi Ayberk?
Evet.
Şu anda ben bunun yerine o tabletimle oynasaydım arkadaşlar sekiz bin iki yüz kırk beş kupaydım arkadaşlar. Yani emzi almıştım.
Şu anda tabletini tabletini kullanıyor ama kardeşinin tableti bu. Kullanıyor.
Arkadaşlar çok uzun sürmeyecek videomuz. Bunu da ekleyelim.
Söylemesek olmayacak çünkü mobizen kullanıyoruz biz.
Arkadaşlar YouTube'dan çekemiyoruz. Biliyorsunuz ki paralı YouTube. Bizim de o kadar paramız yok. Değil mi Ayberk?
YouTube paralı değil de ben hesap açmasını bilmiyorum ama. Lan gel lan, buradalar lan.
İki kişiler mi?
Evet.
Biz de iki kişiyiz. Lan! Ya!
Oğlum onu da yiyemezsem var ya. Yiyemeyeceğim.
Git orada bir tane var, onun yanında. Benim tablette daha büyük gösteriyor.
Hayda. Şaka yapıyorsun ha. Hem de çok fena yapıyorsun şakayı.
Dur dur. Dur. Şurada dur. Bakayım ben seni görebilecek miyim?
Dur dur. Şey var.
Jesse.
Ateş.
Jesse ismi.
Ben çok oynamadığım için adını pek bilmiyorum. Allah.
Arkadaşlar ben ezbere biliyorum. Mesela otuz karakterin ismini ezbere biliyorum. Diğerlerini de biliyorum da. Ağzım yorulmasın diye otuz karakter diyorum. Çok karakter oynayamıyorum ya ondan. Arkadaşlar bir de size şey diyeyim. yirmi dört karakterim var. Evet hadi be. Sen nasıl yemezsin?
Kazanamayabiliriz. Her zaman kazanacağız diye bir şey mi var mı?
Hayır.
Ee, o zaman ne demeye çalışıyorsun?
Evet.
Çek ben şuradan Poco'yu mu seçeyim?
Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar. Burada bul diyor ama U İngilizce'de A, A olduğu için ben bal diyorum ona. Bal. <laughs> Ama bal gibi de durmuyor.
Arkadaşlar esprisi az arkadaşlar esprisi çok kötü.
Gergedan gibi. Evet, espri yapmadım ama.
Benimki abo ben bir espri yaparım gülmekten çatlarsınız.
Sakın yapma, küfürle dolu o da.
Ay ben. Allah.
Arkadaşlar ben sol taraftayım.
Bu tarafa atma. Lan o tarafa atacaksın.
Ters taraf. Buraya mı?
Hayır. Orası bizim kale. Diğer taraf.
Tamam. Sen nereden biliyorsun onları ya?
Ben bilirim. Ayberk al şu topu.
Lan gergedan gibi geldi ya. Baksana ya.
Hayır sen de ayı dedim mesela.
O kadar da bir şey değil.
Ayberk, Ayberk. Koş. Ya nereye atıyorsun Allah'ını seviyorsan ya?
Kaçırdım.
Bak orada Poco var. Kankam var benim. Ne? Şakasın.
<laughs> Onu ben yiyeceğim.
Şakasın sen. Ayberk şuraya git de topu götür ya Allah'ını seviyorsan ya.
Ee.
<laughs> Nasıl bir gidiş?
<laughs> Ne bileyim ben ya.
Bu nasıl bir gidiş?
<laughs> Ne bileyim. Diye gitti araba gibi işte. Daha ne istiyor? Gergedan gibi yaptım gittim. Ne yapıyorsun lan? Manyak.
Arkadaşlar size söyleyeyim. Şu anda bu tablette oynamasaydım sekiz bin iki yüz yetmiş altı kupaydım. Hadi Ayberk başlayalım.
Ya ne yaptık biz ya orada? <laughs>
O nasıl bir gidiş? <laughs> Amber var. Biz yenersek bize hayretler olsun. Bakalım.
Lan ben neredeyim anlay... Benim karşımda kim var bakar mısın?
Aa! Amber. Sen karşında kim var? Bilmiyorum ben.
Aa ben ortadayım. Lan biz eşitiz.
<laughs>
Gol yedik. Abi acıma.
Aa, aferin.
Acıma hiç. Hiç acıma hiç.
Ay korona korona çıkın korona. Ay korona korona çıkın.
Yeter abi ya. Şu, şu toplar niye oradan hep gidiyor?
<laughs>
Ay bana şu adam vermeyin ya. Mehmet Ali'ye niye vermiyorsunuz bunu? Gerçekten ben o adamla yüzleşemiyorum.
Hangisiyle?
Şey. Ateşli lan. Neydi o ya?
Amber.
Hmm, Amber'le. Hiçbir şey yapamıyorum ben.
Amber'le. Ben çok kolay yiyorum ya.
Colette gelse arkadaşlar ben bu e, bu lan şey yedim.
İlk defa ortaya.
Colette yedim. Colette'i öldürdüm mü?
Ver topu, ver topu bana. Topu bana ver.
Al. Ateşli attım bir daha.
Maşallah.
Hadi sen de hadi hadi. Colette ne?
Kolletli mi?
Ama Colette'i anlatayım diyecektim.
Ben de öldüm.
Uğraşamam diyecektim. Son anda attın sen de. Lan yeter ha sen de. Geber. Benim soyumdansın. Gol! İşte budur.
Arkadaşlar burada da bu maçımız da bitti.
Yıldız oyuncu benim.
Hızlıca diğer maçımıza geçiyoruz. Ay. Berk.
Efendim.
Ay Berk. Ne yapıyorsun?
Video çekiyoruz görüyorsun değil mi?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hangi karakteri seçtin? İyi misin? Kötü müsün?
Yine bul seçtim. Aa bak bizim takımda Spike var.
Ya her zaman ortaya geçiyorsun ya. Yeter ama ya.
Bir şey diyeyim mi? Ben ortadayım sandım.
Abarttınız ha.
Ama meğersem neredeymişim?
Her zaman ben ortaya seç seçiyorsunuz. Kardeşim böyle şey mi olur? Ver Spike'ı. Ver ya bana. Çünkü gol yiyecek. Atamayacaksınız. Yemeyin.
Bir şey diyeceğim. İyi kırmış mıyım?
Nereyi?
Şuradan ben deldim.
Ben gol attım.
<laughs> Çaprazlamasına gittim.
Bunlarda Mortis var. Ver paranı paranı.
Oy.
Lan! Ya! Böyle şanssızlık olmaz.
Biri bir. Abi orta sende.
Orta bende de. Adam var. Edgar.
Var ya bu adam benim işim. Ulan Edgar. Edgar mısın? Medgar mısın?
Hadi at adamsın. At.
Lan yardım edin bir şeyler yapın ya.
At o topu. At o topu artık. Ya yeter ya.
Abi oyun
Edgar bak yeter ha. Çok abarttın ha sen de.
öldürsene lan şu Edgar'ı.
Oğlum ölmüyor adam ölmüyor.
Lan adam tek yer tek yer.
Ver topu bana ver. Topu bana ver. Ver tas. Ver sen.
Lan. Var ya girmedi diye ne sevindiydim ya.
Spike'a bak. Spike oynayamadı ya. Biz oynadık bile.
Evet.
Hadi.
O zaman.
mister P.
mister P Allah'tan bende değil.
Ya her zaman ben niye ortaya geçiyorum kardeş?
<laughs> Bir şey değil mi? Top bende, gol atıyorum.
Ben sana verdim çünkü.
Hı. Ben fark etmedim.
Orta yine bende. Benim sayemde gol atıyorsunuz. Ben olmazsam
Git lan buradan Nita. Oh. Lan koşsam mı?
hayır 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 ne koyayım işte kardeşim. Korona korona sıkıntı.
Nita'ya öldüm lan.
Ya! Ya beni burada niye durdurdunuz? Ayberk. Ayberk sendeyiz. Ayberk sendeyiz.
Nita da ulan Nita da.
Atın.
Bir şey diyeceğim, ben her yeri yıktım. <laughs>
mister P bir tek benim tarafımı yıkamadım. Ben taraf...
İşte bu. Yine yıldız oyuncuyum.
Oğlum hep sen yıldız oyuncusun ya. Sinir oldum bak ha.
Aynen. Neyse arkadaşlar, sanırım bir tartışma çıkacağız. Biz burada videoyu bitirelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.